Yaren geri gelmiş. Gideyim bunu ben de bir göreyim ya.
Bana öyle bakma, anlayacaklar. İkimize karşı bu dünya
Yaren'in heykelini dikmişler.
bizi anlamayacaklar.
Bu hayatta bizi böyle Şu ikiliye bak ya. Tutacaksın. Nasıl bir ilişki bu acaba?
Güzel bir duygu yani. Hayvandan dost olmak, hele hele leylekten yabani bir hayvan. Yaren'le iyi ki tanışmışım 14 yıldan beri. Her sabah beraber balığa çıkıyoruz.
He. Harika ilişki vallahi. Çok duygusal bir şey. Nereden biliyorlar bunun aynı leylek olduğunu?
Hep aynı. Şimdi Yaren benim 2 metre yanıma kadar geliyor. Yaren dediğim zaman tekpi yapıyor. Başka leylek asla insana sokulmaz.
Güzel, güzel.
Arkadaş olduk, yoldaş olduk.
İkimize karşı bu dünya
Gerçekten Yaren'le mutlu bir yaz geçiriyoruz yani.
anlamayacaklar.
Afrika'dan buraya. Acaba seneye de gelecek mi bu?